Tüm bu çıkar çevrelerinden çok daha fazlasını hak ediyoruz. Biz okurken çalışmak zorunda kalıyoruz. Biz asgari ücretin altına saatlik komik ücretlerle çalışmak, çalışırken de gençliğimizi yaşayamamak durumunda kalıyoruz. Öte yandan sermayedarlar, bizim emeklerimiz, alın terimizle geçirenler ne yapıyorlar? Gidiyorlar saraylarında, o lüks arabalarında, yatlarında, katlarında hayatlarını yaşıyorlar. Biz bunu kendimize reva görmüyoruz. Biz öğrenciler olarak, emekçiler olarak, alın teriyle geçinmek zorunda olan, ailesinin üç kuruşuyla geçinmek zorunda kalan olarak, insanlar olarak şunu talep ediyoruz. Bir, bedava barınma hakkı talep ediyoruz. İki, sağlıklı bir barınma hakkı talep ediyoruz. Böyle asansörde kalmak, yemeklerden böcek çıkması, adeta orta çağ zihniyeti kafasıyla kıyafetimize, giriş saatimize karışılması gibi şeyleri reddediyoruz. Biz ücretsiz, sağlıklı, bilimsel, eşit bir eğitim istiyoruz. Biz tarikatları, cemaatleri eğitimde istemiyoruz. Onların barınma sağlamasını istemiyoruz. Onların hayatımızdan defolup gitmesini istiyoruz. Biz burada toplanmış gençler olarak birbirimizin elinden tutacağız. Birbirimizin kolundan tutacağız. Burada bizi çeken bir sürü insan. Lütfen arkadaşlarımıza yayalım. Burada yaşanan enerjiyi yayalım. Bu bir avuç para babası toplasanız ülkenin %1'i etmiyor. Biz %99'uyuz. Biz masaya yumruğu vurduğumuz zaman bunlar hiçbir şey yapamazlar. Sesimizi çıkaracağız. Korkmayacağız. Biz birer birer, biz her gün bu ülkede İş Sağlığı İşçi Güvenliği Meclisi'nin rakamlarıdır bu. Her gün bu ülkede 6 tane işçi katlediliyor. Her gün. Her gün en az 2 tane kadın erkekler tarafından katlediliyor. Daha yeni bir öğrenci arkadaşımız KYK tarafından katledildi. Biz buna rıza göstermiyoruz. İnat ediyoruz biz neydi ama özgürlükte inat ediyoruz. Biz eşit bir yaşamda, biz eğitim hakkımızda, yaşama hakkımızda, barınma hakkımızda inat ediyoruz. Biz kutu kadar evlerde 10 bin liraya 3 kişi 5 kişi yaşamak istemiyoruz. Biz öğrenciler olarak tekrar ediyorum. Ücretsiz barınma, ücretsiz eğitim ve bu eğitimin de bilimsel, laik, çağdaş, aynı zamanda herkese eşit olmasını istiyoruz. Bu kadın erkek düşmanı, Daha doğrusu kadın düşmanı ama insana da düşman olan bu zihniyeti toptan reddediyoruz. Biz bugün bir araya gelenler olarak sadece birlikteliğimiz, bir aradalığımız burada kalmasın. İşçi grevlerinde sürsün, kadın da eylemlerinde sürsün, yarın öbür gün LGBT artı eylemlerinde sürsün. Biz bu tarikatçı, bu gerici, yobaz, piyasacı zihniyeti kazıyabilecek kadar kalabalığız. Yeter ki kendi gücümüzün kendi kollarımızda olduğunu fark edelim. Ve son bir şey, biz bu ülkenin okurken bile günde 10 saat, 15 saat hiç paralara çalışmak zorunda olan, sigortasız, güvencesiz çalışmak zorunda olan gençleri, burada sizi çeken insanları iyice izleyin, iyice görün. Bu insanlar yarın öbür gün arkadaşlarını iletecekler, daha da kalabalık olacağız. Bunu bir başlangıç noktası olarak kabul edin. Asla yalnız yürümeyeceğiz. Asla birbirimizin elini bırakmayacağız. Ve gittiğimiz her yerde katil KYK demeye devam edeceğiz. Teşekkürler.
Aydın KYK'da yaşanan feci olay üzerine buradayız.
Bildiğiniz gibi bu ülkede özellikle son birkaç yıldır iktidarın piyasacı ve sadece yandaşlarını, tarikatları ve kendi çıkar çevrelerini düşünen ekonomik politikaları nedeniyle biz gençler,
Biliyorsunuz Zeren arkadaşımızı asansöre sıkışarak kaybettik. Feci bir olayla kaybettik. Feci bir şekilde kaybettik. Tipli öğrenciler olarak, Türkiye İşçi Partisi Edirne İl Örgütü olarak öğrencilerin yanında bulunmayı uygun bulduk. Bu işin arkasındayız. Bu işin peşini bırakmayacağız.
gelecek, devran dönecek, katiller
Halka hesap verecek.
Katil
KYK, katil, KYK, katil, KYK, katil, KYK, katil, KYK.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. KYK,
Katil, KYK, katil, KYK, katil, KYK, katil, KYK,
Katil,
KYK,
katil, KYK, katil, KYK, katil, KYK, katil, KYK. Kurtuluş
yok. Tek başına
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Edirne uyuma, öğrencine sahip çık. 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 Edirne uyuma, öğrencine sahip çık.
Edirne uyuma, öğrencine sahip çık. Edirne uyuma, öğrencine sahip çık. Edirne uyuma, öğrencine sahip çık. Uyuma, öğrencine sahip çık. Edirne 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 uyuma, öğrencine sahip çık.
Katil KYK, katil KYK, katil KYK.
Katil KYK! Katil! Katil! KYK! Susma, sustukça sıra sana gelecek. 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 Susma, sustukça sıra sana gelecek.